Evet arkadaşlar, yine pis yeni bir video ile karşınızdayım. Minecraft oynayacağız bugün. Ee, sizinle beraber. Neyse. Hemen yükleniyor. Aga bir şey diyeceğim bakın. Benim videomu işaretlemiş alanlar var. Ben bir YouTube'a başladım. Herkes başlamış ya. Video çocuklar Minecraft her şey, herkes başlamış ya. Ben bir şeye başladım diye herkes mi başlar abi bir insan ya. Bak sadece bir oyuna başladım. Video çekmeye başladım. Belki ünlü olurum diye. Aga herkes aynı video çekiyor. Vallahi buna çok küçük oldum ya. Herkes Minecraft böyle videolar çekiyor. Herkes kanal açmış. Herkes Minecraft oynuyor. Bakın benim içeriklerimi çalma. Yani, yani çalmanızı istemiyorum kardeşim ya. Hatta bu video izleyenler var. O YouTube kanalı açıp diyor ki ben senden önce yaptım. Bak lan bu videonun ilk e, atıl ilk video attığım tarihe. Bak ondan sonra konuş. Doğacağım yarın anasına ya. Uf. Neyse öncelikle biraz o, a, odun ne ya, ağaç keselim. Şöyle hemen hızlıca geçmemiz lazım. Çünkü çok çabuk gece olur. Evet, kırıyoruz. Giriyoruz. Bu arada herkesin yirmi dokuz Ekim'i kutlu olsun. Bugün otuz bir Ekim. yirmi dokuz Ekim Zafer Bayramı kutlu olsun ama bugün yirmi dokuz Ekim. Yani bugün video çekesim geldi. Bugün attım. Yetişemedim. Özür dilerim. Çünkü gösterilerim vardı falan. Bayağı stresli geçti arkadaşlar. Özür dilerim. Neyse. Bir şey olmaz. Bu mutlu gün bizim, zafer gün bizim, düşmanın esareti önde hem de karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız. Duysun deniz, duysun biriz, duysun bizim bu gökdeniz. Parla beyaz ve kırmızı, na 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 na, parla beyaz ve yıldızım, na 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 na, sensin yolum, cumhuriyet, parla, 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 yüz yaşındasın.
Görüyoruz. Görüyoruz arkadaş. Darbeye savaş. Bu mutlu gün bizim. Zafer dün bizim. Düşmanın esareti. Önderimle karşıyız. Mavi gözlerin gibi. Mavi Ananı. Hayır gelme. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız. Duysun, duysun, bulsun bizim bu gökdeniz. Parla hilal ve yıldızım. Na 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 na. Parla beyaz ve kırmızım. Na na na. Sensin yolum. Cumhuriyet tamam. Arkadaşlar su, şöyle suya yakın olalım. İhtiyacımız olduğu zaman buluruz hemen. Ağaçlara da yakın olalım abi. Hoba. Yürüyoruz arkadaşlar. Darbele başla. Mutlu gün bizim. Zafer gün bizim. Düşmanın esareti. Önderimle karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız. Duysun dün, duysun duysun bizim bu gökdeniz. Parla hilal ve yıldızım. Bu arada artık ben bölüm bölüm yapacağım. Ee, yani bu videoları bölüm bölüm yapacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani bu birinci bölümü Minecraft videosunun. Ve artık geri döndüm. Uzun zamandır video atmıyorum. Atmak istemiyorum çünkü. <laughs> Şaka. Yani atamıyorum çünkü önemli işlerim vardı. Arkadaşlarımla buluşuyorum durmadan. Öyle arkadaşlarımla buluşuyorum derken Toto bayağı şey falan gitmiyorum. Abartmayın. Öyle arkadaşlarımla okula, okuluma, okullar açıldı. Ödevler çok. O yüzden ben de size video atamıyorum. Bu yüzden de abone kazanamıyorum. Ama artık inşallah bayağı aboneler falan kazanırım. Şöyle hemen. Oh ne ne gosari gosari de gosari. Oh gosari gosari de gosari.
Şöyle hemen şu kapımı geliyoruz arkadaşlar. Savaşla gün bizim, her gün bizim düşmanın esareti, önderimle karşıyız mavi rengi gibi biz bu yurda da aşığız. Duysun deniz, duysun biriz, duysun bizim bu gökdeniz. Parla hilal ve yıldızım, nananana, parla beyaz ve kırmızım, nananana, sensin yolum, Cumhuriyet parla. Ya ay ananı. Yok arkadaşlar, böyle savaşla mutlu gün bizim. Şu taş kazmamız ama ben taş kazmam ki. Çünkü bu alanda taş yok. Taş yok. Bu alanda çünkü taş yok. Bu alanda çünkü taş yok. Şöyle hemen evimize geri dönelim. Hop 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 hop. Of, bakın bu camımız böyle böyle bakıyoruz. Overtime. Overtime. Uf. Evet arkadaşlar, ben bölüm bölüm yapacağım. Mesela her bir on dakika. Ha, video on dakika olacak. Tam on dakika ama ha. on dakikayı geçmek yok. Aha. Koyun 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 koyun. Koyun öldü. Oh my gosh. <clears throat> Neyse. Çocuk. Allahu Ekber. Yetişmedi ana. Ya ben niye yetişemiyorum? Yetişmedi ana. Ya oğlum bak. Yeter. Yeter. Yeter, beni sinirlendirmeyin zaten. Yemeğim çok aç. Neyse arkadaşlar, video bu kadar. İşim çıktı, arkadaşım çağırıyor mahalleye. Neyse e, bir de bu ben yüzümü göstermiyorum ya. Bunu anlamı mesela video çekiyor mu şu anda? Benim yüzümü hiçbir yerde görmüyorsunuz değil mi? İşte bunu çözmeye çalışacağım ben artık. Çözemiyorum da. O yüzden buna çok gıcık oluyorum. Çözemediğim için. Anladınız mı yani? Artık çözmek istiyorum hep. Neyse video burada bitmiştir. Yepyeni bir videoyla karşınızda olacağım başka bir zaman. Hadi bay. Bay bay.